Kayseri'deki görüntüler gündeme oturdu. Karnabahar kuyruğu. Kayseri'de bir lira yirmi beş kuruşa satılan karnabahardan almak için vatandaşların oluşturduğu onlarca metrelik kuyruk görüntüleri sosyal medyanın gündemine oturdu. Karnabahar alabilmek için dakikalarca kuyrukta bekleyen vatandaşlara ait görüntüleri sosyal medya hesaplarından paylaşan çok sayıda kullanıcı konuyu Twitter gündeminde ilk sıralara taşıdı. Zincir marketlerde beş liraya satılan karnabaharın kamyonet kasasında bir yirmi beş liraya satıldığını duyan vatandaşlar soluğu orada aldı. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ile C H P İzmir Milletvekili Tuncay Özkan da karnabahar kuyruğuna ilişkin görüntüleri Twitter hesaplarından paylaştı. Ömer Faruk Gergerlioğlu Twitter hesabından şu paylaşımı yaptı. Sıralar sıralar, karnabahar sırası vay anasına. bir lira yirmi beş kuruştan satılan karnabahar kuyruğu. Rahmetli Ecevit'e laf söyleyenler utanır mı? Hiç sanmıyorum. Binbir surat olanlarda utanma duygusu olmaz. Tuncay Özkan ise Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Erdoğan bu görüntüler içinde varlık kuyruğu diyebilecek mi? Kayseri'de vatandaşlar bir yirmi beş T L'ye satılan karnabaharı almak için metrelerce kuyruk oluşturdu ifadelerini kullandı.